Bu arada video başladı. Herkes yani alsın artık. Video başlamış. Evet, video başlamış. Merhaba arkadaşlar. Şu an size bir video çekiyoruz. Pardon. Videomuzun adı Minişler Pişmanlık Duyuyorum. Herkese iyi seyirler. Kanka hadi gelsene. Kanka hadi gel. Seni bekleyemem burada bütün gün. Ah geliyorum, gelmedim kimse. Ben göremiyorum mesela. Şöyle desem. Oh geldim geldim. Kankacığım geldim. Neredesin? Buradayım akıllım. Nereye bakıyorsun? Ha. Hadi biraz daha yürüdükten sonra diğer mor bölgeye gittiğimizde bir masa olacak. Orada otururuz biraz. Tamam, çünkü bayağı yoruldum. Tamam. Hadi gel. Ama biraz bekle ya. Kanka hadi gel. İstediğim yer işte bu mor bölge. Pardon, orada bölge dedim. Bölge. Hadi gel. Geldim. Tamam hadi gel. Ne kadar yoruldum bir bilsen anlatamam ki anlatamam. Anlatma o zaman. Ya ne? Farkında mısın? İlk defa ikimiz annelerimiz falan olmadan beraber yürüyüşe çıkıyoruz izinli. Evet. Yani gezmek de biliyoruz artık. Zeynep. Zeynep. Efendim Melike. Biz 2 saattir peki ne yapıyoruz? Beraber geziyoruz. O zaman niye şimdi söylüyorsun bunu? Çünkü benim aklıma bu hiç gelmemişti biliyor musun söylemek. Onun için söylememiştim. Of tamam. Neyse ben şuradan girip bir peynir meynir alacağım. Peynir mi? İşte tost alacağım kendime. Tamam. Ben de geliyorum, bir şey alırım. Kolay gelsin. Bir şey değil. Hadi gel burası. Gel gel. Beni bekle. Merhabalar. Hı? Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Biz kendimizi böyle hediyelik eşya bakacaktı. Hani bir şeyler alacaktık, yiyeceklik. Buradan yiyeceklik bir de hediyelik eşyalar falan satılmıyor mu? Evet, hediyelik eşyalar satılıyor. Aa, ben yeni öğreniyorum. İşte böyle aa yeni öğreniyorum diye kalırsın. Kaldım falan yok. Her neyse efendim, neye bakacaktınız? Ben bir tane neyse şimdi bir tane kurabiye alayım yemek olarak. Siz ne istersiniz efendim? Ben de bir tane patlayan şeker kabından alayım. Hemen efendim. Efendim bu sizin patlayan şeker kabınız, bu da sizin kurabiyeniz. Kolay gelsin. Biz şu masada oturuyoruz. Paramızı öderiz. Gittikten sonra. Tamam efendim. Nasıl isterseniz.
Gelsene. Hop parmağım. Aa kanka. Dur yemeğimi alayım gideyim. Kolay gelsin bu arada. Sağ olun. Kanka kanka. Ne oldu kanka? Beni çağırmadın mı? Hiç, birazcık küçücük böyle bir kandırma operasyonu yapmış olabilirim. Masanın yeri mi değişmiş, bana mı öyle geldi? Ha, hadi bana öyle gelmiş ya da kaymış bu masa. Ama ben burada tek tek yiyemem valla. Beni aşağıda bıraktın da gittim valla, öyle olsun. Evet öyle. Aa, kurabiye ne kadar büyük oldu, patlayan şeker kabım sığmıyor. Kabım kabım. <sighs> Zeynep. Ne Melike? Zeynep. Ne Melike? Zeynep. Ne var? Ne haber? Melike var, ben senin aklını seveyim seveyim. Şurada seveyim valla. Al bak düştü işte. Kurabiyemi düşürdün. Ah bu oh, biraz koydur koydur. Değil mi? Yedim. O kadar büyük kurabiye yediysen ne diyeyim valla. Yemez miyim? Yemez miyim? Yemez miyim? Yemez miyim? Ben sen böyle demeyeceğim. De demeyeceğim. De demeyeceğim. De demeyeceğim. Demeyeceğim. De. Demeyeceğim. De. Ha, kandırdın beni. <laughs> Söyle bakalım. Of, anlatayım baridir. Bak kanka. Şimdi hani o gün neydi? Ayşe ile parkta böyle bir şeyler atıştırdınız, yediniz. Ben de oradaydım hatta. O zaman bana bir şey sormamıştın. Ben o zaman sana bir şey dedim mi? Kocaman bir ton havucu, yanında da böyle bir tane neydi? Çikolata, büyük çikolatayla onu işte 2 saniye içinde bitirdin ya. Kanka ya ama bak o gün seninle küstük. Ben de böyle seni kıskanmak için yapmıştım onu. Yalnız ben o zaman kıskanmamıştım. Sana küsmüştüm. Ay. Peh peh peh. Hani kanka bitirdiysen çıkamadık. Hiç yemedim ki. Allah belanı. Bitti. Tövbe estağfurullah tövbe. Ne ara yedim? Bak yedim bak yedim. Evde bana göre ben onu yedim diyordun. Hava karardı. Bence artık gidelim. Kararıp açılıyor. Bugün bir hava değişik vallahi. Tamam hadi gel. Bir oradan giriyor, bir buradan çıkıyor. Tövbe estağfurullah tövbe. Evet efendim, bu kadardı. Borcumuz uzun lafın kısası ne kadar? Ah, beni düşürdünüz. Ay neyse. Ya nasıl ettiniz be?
Oturamadım. Borcunuz siz ne almıştınız efendim? Ben kurabiye almıştım büyük. Çilekli. Arkadaşıma patlayan şeker kabından almıştım. Ha, bir hesaplayayım. 1, 2, diğer kız kaç? 3, diğer kız kaç? 5. Efendim toplam 15.000 kuruş. Yuh. Ama yani. Alın. Benim kurabiye ne kadardı? Kurabiye 5.000 kuruş. Alın 10.000 kuruş da sen öde valla. Ben almadım onu. Nankör pislik. Aa. Ondan sonraki gün. Kanka hadi gel masanın olduğu yere dünkü geldiğimiz yere geldik. Hava yine aynı valla. Hiç anlamıyorum, bir beyaz yere bir sarışın şu. Kanka bugün valla kendi yap. Daha doğrusu kendi yaptım. Bilezik türlerindeki değerli boncuklardan getiririm. Aa kanka çok tatlı o boncuklar. Bence de öyle. Kanka ben bir hamburger alıp geliyorum. Hamburger mi? Ay işte kurabiye. Tamam o zaman ben de tuvalete gidiyorum. Duymadı. Evet merhaba, ben hamburger alabilir miyim? Aa, bu dün koyduğumuz şey hala burada duruyor mu? Tabii ki de evet efendim ya. Daha demin bir müşteri bırakmıştı. Ben de tam alıyordum onu. Her neyse işte. Söyleyin ne istiyordunuz? Dedim ya kurabiye diye. Tamam efendim. Buyurun efendim. Ah. Kanka ben geldim. Aa, bana bu kurabiyeden vermemeliydi. Hey, ben çileklisini istiyorum. Bu böğürtlenli. Hemen değiştireyim. İnsanlar gelmemiş. Bir 5 dakikalık acaba şu diğer oyuncak dükkana gitsem bir şey olmaz. Ya hadi verin. Alın efendim. Sağ olun. Bu sefer bakayım çilekli mi? Evet çilekliymiş. Çok tatlı görünüyor. Bu da kiminmiş? Dün geldiğim kızın olmalı. Çünkü üstünde onun fotoğrafı var. Hi hi hi, ben boncuklarla bir dünya şey yaparım.
Aa, kankamdan gelmemiş. Nerede kaldı bu? Ah, hangisi? Alın bunu, ben yemeyeceğim. Ya efendim para ödemediniz çünkü bitirmedim. Kanka boncuklarım nerede? Sen mi çaldın yoksa onu? Nasıl çalarsın? Nerede boncuklarım? Hemen söyle. Kanka ben tuvalete gitmiştim. Ondan sonra geldim. Sen hala aklın boncuklarım masada duruyordu. Ben de gittim diğer caddedeki oyuncak dükkanına hediyelik. Yalan söyleme bana. Boncuklarım nerede? Hemen söyle. Ben hırsız değilim. Sen bana ne demeye çalışıyorsun? Tabii ki de hırsızsın sen. Hırsız, pislik. Beni nasıl böyle suçlarsın? Sana inanmıyorum. Artık sen benim arkadaşım değilsin. Tabii çaldın ya, hemen git. Sana inanmıyorum. <laughs> Kalbimi kırdın. Yalancı beşlik. Ben onları ne kadar şey yaptım biliyor musun? Şey efendim. Şöyle boncuğu alan gördünüz mü veya görün. Bir tane yani ne bileyim siyahlı biyahlı böyle kahverengi böyle saçları veya kulağı görünmeyen bir adam yapmıştı. Nasıl yani? Aa, efendim tam da arkanızdan geçiyor. Ha! O kız olmalı. Efendim tam da arkanızda boncuk var. <gasps> Boncuk hırsızı. Aa! Arkadaşıma ön yargıya davrandım. Bir daha onun güvenini nasıl kazanacağım ben? Hayır, bir boncuk uğruna değer miydi? Ön yargılı düşündüm ve sonucun böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Çok pişmanım. Kanka çok pişmanım. Kanka hemen yanıma gel ne olur, çok pişmanım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuz arkadaşlar, videomuzun daha doğrusu konusu nereden buldum? Aslında bu konuyu arkadaşlar ben şöyle buldum. Bugün bizim seçmeli drama vardı. Orada öğretmenimiz bize konu vermişti. O konuyla ilgili de konu pişmanlıktı. Ben bu hikayeyi yazmıştım. Bunun gibi bir hikaye daha doğrusu, o kadar da benzemese de hani hiç falan yoktu. Arkadaşlar işte ama konu tamamen buna ait. Böyle bir hikaye yazmıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bu arada ne olur beğenileri attırın.